Zeytin ağacına dokunmak bu ülkenin hafızasına dokunmaktır. 7500 yıldan beri bu topraklarda zeytin ağacı var. Sadece meyvesinden, yağından faydalandığımız bir ağaç değil o. O bir kültür, o bir hafıza, o bir tarih. Ancak yeni bir kanun çıkarıldı. Elektrik üretimi ve maden aramaları için ağaçlar kesilebilecek ya da bir yerden bir yere taşınabilecek. Peki zeytin ağacı taşınabilir mi? <laughs> Elbette taşınabilir. Ancak nakil şoku diye bir şey var. Taşıma sırasında yeni oluşan köklerin yaklaşık %90'ı ve mevcut köklerin gördüğü hasar, eğer çok özel bakımlar yapılmaz, özel sulamalar gerçekleştirilmez, zamansal budamalar yapılmazsa hayatta kalma şansının %10'un altında olduğunu gösteriyor. Eğer nakil sonrasında hiç bakım yapılmazsa ise 6 ay içerisinde kuruyor. Barışın, bilgeliğin, ölümsüzlüğün, saflığın sembolüdür zeytin ağacı. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO Kültür Mirası listesine almıştır zeytin ağacını. Bu topraklara binlerce yıldır kök salmış bu ağacın kesilmesi ya da taşınacak canım hiç merak etmeyin denmesi sizce ne kadar doğru? Bu ağacın toprakla kurduğu bağı, onun gölgesinde büyüyen çocukları, onun tarihle olan geçmiş öyküsünü kim telafi edecek? Zeytin ağacıma dokunma. Çünkü o sadece bir ağaç değil, bu ülkenin hafızası. Benden söylemesi.